Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle yeni bir harf öğreneceğiz. Harfimizin adı R. R harfi radyo derken başta çıkıyor. Raptiye derken başta çıkıyor. R harfinin yazılışına bakalım. R harfi 3 aralıktan ikisine yazılır. Önce dik bir çizgi çizersiniz aşağıya doğru. Sonra bir balık pulu ve yatay bir çizgi. Dik bir çizgi aşağıya doğru, bir balık pulu ve yatay bir çizgi. Büyük R böyle yazılır. Küçük R ise 3 aralıktan ortadakine yazılır. Boyu kısadır. Kısa bir çizgi çizersiniz ve bir kuş gagası gibi. Kısa bir çizgi ve bir gaga gibi. Harfimizin adı. Birlikte hece yazalım şimdi. Er yazalım. Er. Ar yazalım. Ar. İr yazalım. İr. Or. Ur. Ur. Ür. Son olarak ör yazalım. Ör. Şimdi hece yazmaya devam edelim. R. R derken ağzımdan ilk önce R, sonra da E harfi çıkıyor. Ra. Ra. Ri. Ri. Ro. Ro. Ru. Rü yazalım. Rü. Son olarak rö yazalım. Rö. Üç harfli hece yazalım. Mesela kar, kar, kar derken ağzımdan sırasıyla hangi harfler çıkıyor? Kar, kar, kör yazalım. Kör. Kur yazalım. Kur.
Ter yazalım. T, er, tur, yar, kir, tür, yer, mor, nur, yor, a, ra, ara, e, rik, erik, i, ri, iri, örtü, örtü, erkek, erkek, kuru, kuru, ömür, ömür, ra, na, Rana. Rana özel isim olduğu için ilk harfimiz olan R büyük harfle yazdık. Yine bir özel isim okuyalım şimdi. A, Ta, Türk. Atatürk. Ülkemizin kurucusu Atatürk'ün soyadını yazabiliyoruz artık. R harfini öğrendikten sonra Atatürk yazabiliriz ve okuyabiliriz çocuklar. Şimdi birlikte cümle okumaya başlayalım. O, nun, el, le, ri, ter, li. Onun elleri terli. Cümlemiz bitti ve nokta koyduk. Ra, na, mutlu, ol. Rana, mutlu ol. Nokta koyduk çünkü cümlemiz bitti. İri, iri, nar, ye. İri iri nar ye. Ve cümlemiz bittiği için nokta koyduk.